Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte
Bugün ejder meyvesi deniyoruz.
deniyoruz. Arkadaşlar,
Yarın da veya birkaç gün sonra da yıldız meyvesini deneyeceğiz.
Ya kaç gün demeyelim de arkadaşlar. Eğer 15 like gelirse deneyeceğiz.
Bulabilirsek.
15.
Bulabilirsek o da.
Yani isteyen atar, isteyen atmaz. Arkadaşlar, görünüşü böyle meyvenin çok güzel. Böyle kestik, yaptık, dilimledik arkadaşlar şöyle. Biz biraz yedik. Biz puanlayacağız şimdi. Ye. Ne puanı? Arkadaşlar,
İlk başta bekle. İlk başta tadı kötü geliyor. Yuttuktan hemen sonra tadı güzelleşiyor. O yüzden puanım 10'da 10.
Arkadaşlar, tadı hiçbir şeye benzemiyor. Ben bir de yeneyim, anlatabilirsem artık tadını.
Güneşten gözükmüyor.
Olsun. Tadı hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Söylüyorum yani. Tadını hiçbir şeyle kıyaslayamayız. Puanın kaç?
Dediğim gibi 10'da 10.
Benim puanım 10'da 8. Arkadaşlar, dediğimiz gibi biz hayatımızda hiç, belki şaşıran çok olacak, ananas hayatımızda hiç yemedik. Ananas deneyeceğiz. Eğer yıldız meyvesi denememizi istiyorsanız 15 like gelmesi için. Arkadaşlar, bir de nereden aldığımızı söyleyelim. Migros'tan aldık. 25 TL arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. 30 abone olduğumda pasta keseceğim.